Evet. Beyler, bayanlar, merdivene dayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz sezon bitti. O yüzden şu andan itibaren ne olacak? Önümüzde neler var ben de bilmiyorum. Galatasaray'la maç var. Süper Kupa maçı. Rize ile maç var. Ne maç olduğunu... Ha, lig maçı. Lig gene başladı, doğru. Hemen bir maçlara bakacağım. Nereden bakıyoruz ona? Lig programı. Galatasaray, Çaykur Rize, milli takım kadrosu. Bir daha Galatasaray. Ya bu ne? Sonra Trabzon. Ha, grup kurası. Grup kurası geliyor 27'sinde. 3 maç sonra. Bu video bakarız gruplara. Da bu nasıl bir şey? Bu video 2 tane Galatasaray derbisi. Videoya bak. Galatasaray Süper Kupa maçı, Çaykur Rize bir ara, sonra tekrar Galatasaray lig maçı. Arda Güler gitti. Sonra bir de kim gittiydi? Heh, Tel gitti. Onun yerine yeni bir forvet aldık. Ya bunun ismini nasıl okuyacağım ben oyunda? Vipotnik. Vipotnik. Ondan sonra Everton Ribeiro oynuyor artık Arda yerine. Bu zaten çok genç bir isim. Fotoğrafına bakmayın. Genç takımdan aldığımız için. 16 yaşında. Siz rahat olun, o Attay gibi gelişecek çok fena. Yani yeni bir orta saha falan aramıyorum. Yeni hiçbir oyuncu almayacağım. Böyle takım güzel. Baktık birinin formunda düşüş var. O lavuk kimse yeni santrafor.
Kimse kimse. Kim olduğunu bilmiyorum.
Eğer onun performansı kötüyse daha hiç denemedik. Bakacağız. Onun yerine birini belki alırız. Bilmiyorum. Aa. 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 <laughs> Yunus Akgün'den Rafael Leao. Rafael Leao. Görür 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 görür. Everton Ribeiro. Gene top nerede? Nasıl bir karambol bu ya? Hocam. Hocam bir şey yaptılar orada. Hocam iki ayağıma vurdu. Vipotnik. Bunun ismini ben nasıl söyleyeceğim ya? Çık çık çık. Helal lan sana Rafael Leao. Çok iyi sakladı. Rafael Leao değil lan o, Attay. Topu çok iyi sakladı. Çizgiden çıkartmadı aslanım benim. Aldı faulü be. Za. Muslera ne yapıyorsun? Az siktir yalnız he. Bir şey diyeyim mi? Uuu, Osimhen'imiz varsa Kadijevic'imiz var ya. Aldı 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 aldı. Vipotnik ya. Asiktir. O ne ya?
Osimhen'den aldık. Vur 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 vur. Eyvah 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 eyvah. Osimhen'in direkten dönen şutu ve iyi bir kafa vuruşu var bunların. Bizim de Viopnit, Annan Kvaratskhelia bile daha fazla söyleniyor. Gözünü seveyim. Vipotnik. Vipotnik'in de bir kritik şutu var. Vipotnik. Zınk. Çok iyisin oğlum. Hocam orada bir faul sezdim ben. Arka direğe. Rafael. Aldık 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 aldık. Ver Vipotnik'e. Vipotnik. Vipotnik. Hoca. Tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Vipotnik orada güzel sakladı topu. Hatta iyi bitirdi. Güzel hareketlerle. Osimhen. Hocam Osimhen bizim adama kafa attı. Olabiliyor mu böyle bir şey futbolda? Çıkmadı. Vipotnik koş. Vipotnik koş. Geç onu geç onu geç onu. Aslanım benim geç onu. Hadi hocam. Eyvah. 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 Hiçbir şey yok. Erdoğan. Erdoğan. Ananı sikeyim. Sen nesin ya? Öpülesi elleri ya. Beyler gözünü seveyim dikkat. Gözünü seveyim dikkat. Top nerede ki? Torreira sen ne yaparsın kardeşim? Kalk ya. Amına ırzine. Defans. Sakin sakin kale. Out. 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 Gittik ileri. Gyökeres'i indirirsin. İndirdi indirdi indirdi. Verdi Douglas Costa. Lan ne yapıyorsun? Çok iyi. Yang Siyong. Oğlum özledik şarkını lan. At bir tane lan. Bitsin şöyle maç. Abi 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 abi. Uf, helal lan helal. Dik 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 dik. İndir lan. Welbeck. Topu arama, topu arama Welbeck lütfen. Douglas Costa dokun kanat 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 kanat. Dur bir dakika. Welbeck. Benim suçum ya. O köşeye vurmayacaktım. Muslera aldı o köşeyi ya. Çok güzel hocam. Offside yok. Varmış. Varmış.
Dybala.
Tutma Muslera'm, gözünü seveyim artık. Lütfen. Hocam bitirebilirsin bence. Çok oynadık. Hocam. Hocam bu maç burada bitmeli.
Hiçbir şey yok.
Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Erdoğan. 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 Bitir artık lan. Davinson Sanchez yeni girdi lan.
Bitir. Bitir.
Yanlışlıkla geçtim. Kaç kere izleyeceğiz zaten o animasyonu beyler. Bir kupa daha. 3 kupa birden. Bir ayda 3 kupa. Benden daha ne istiyorsunuz lan?
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Şimdi Çaykur Rize ligin ilk maçı. Çok önemli ligin ilk maçı. O kadar önemli ki heyecandan konuşamadım bakın. Forza dokundu, attay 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 attay, alır onu alır onu alır onu alır onu. Vipotnik kaç, Vipotnik kaç, bakma suratıma öyle. Bak Gyökeres biliyor oğlum işi, biliyor biliyor. Vipotnik.
Vipotnik.
Çok iyi, kanatları çok iyi kullanıyoruz şu an. Gyökeres'ime. Penaltı. Oğlum biz ne yaptık gene? Hassiktir o ne? Aman aman, çıkmadı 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 çıkmadı. Çok iyi. Aldın onu tekrar. Aldın. Aldın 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 aldın. Aldın aldın aldın.
Vipotnik. Vipotnik.
Abi hayırdır? Attay'dan daha mı kötü bitiricilik? Vipotnik. Verdim Gyökeres'e. Ya hocam. Vipotnik. Oh. Oğlum Vipotnik dede gibi ya. Bak böyle yapıyor. Aç Vipotnik'e. Koy kafayı.
Forza.
Şimdi güzel pasların var senin. Senin çok iyi pasların var ki. Vipotnik'i vuracağım, öldüreceğim. Cenabet midir yoksa kötü mü oynuyor onu pek çözemedim ama. Çektin. Açtın. Abi nedir bu şans ya? Nedir bu şans ya? Bir tane atalım artık. Aldın onu.
Çok iyisiniz lan siz. Orta sahaya bayıldım ya. Ribeiro da dahil. Ama bir tane top indir Vipotnik. Yalvaracağım artık ha. Hoca! <laughs> Adama Rey Mysterio hareketi çekti ya. Uf, tamam, uzaktan şutu bir tık varmış. Bir tık değil, 5'e 17 top. Fakat orada Vipotnik ananı bacını dur dur dur. Ah, çok iyisin lan Erdoğan. Neymişsin sen ya? Yanlış tuşa bastım. Vipotnik'i orada Rey Mysterio hareketi yaptılar. Hiçbir şey demedik. Bak dememeye devam ediyoruz. Az kaldı. Maçtan çekileceğiz bak. <laughs> Adana Demir Spor. Beyler gol lazım ha. Yersek bir şekilde sıkıntıya gireceğiz. Ver Gyökeres'e. Aç Vipotnik'e. Abi olmuyor.
Vipotnik.
Vipotnik. İlk gol. İkinci maç ilk gol. Adamın çok üstüne gittik. Adam oynuyor be. Adam oynadı. Gol. Ya buna özel şarkı koyulmaz. Çünkü gerçek hayatta tanıdığım insanlara koyuyorum özel şarkıyı genelde. O yüzden hasiktir. Zoom ananı avradını sikeyim. Çok güzel. Harika. Bu gol bana neyi hatırlattı? Rafael Leao. Kayarak aynı yerden 90'a. Tıpatıp aynı gol am. Zipotnik'e bak sen ya. Adama laf. Ya Zipotnik ne amına koyayım. Vipotnik ya, ben bunun ismini çok karıştıracağım. Adama iki laf attık, iki gol attı, susturdu bizi amına. Hocam burada maç mı biter? Oğlum 3'e gidiyorduk lan. Normalde bitirmezsin adamlar yeni iki düşük. Aa, direkt maça geçelim. Cezalı oyuncumuz yok. Osimhen, Ziya, Akgün falan filan. Bu sefer Sanchez oynuyor. Geçen maç Sanchez neden oynamıyordu bilmiyorum. Şimdi devam. Çok iyi. Hocam kamerayı döndürür müsün lütfen? Oha.
İptal etmiyor ya. Klavyedeki tüm tuşlara bas. Lan dokun. Çok iyi. Aa, bir de bir şey diyeceğim. O kaleci kim lan? Muslera yok kalede. Zenci bir lavuk var. Lan. Ben anlamadım. Galiba yeni gol kralı. Galiba yeni gol kralı. Yine çok çekişmeli bir maç. 1-0 öndeyiz. Daha çok şutumuz var. Daha etkili ataklarımız var. Çok iyi lan, çok iyi lan, çok iyi lan. Sanchez'i geçti. Attı lan. Uçan kafa. Yok mu? Acayip iyiymiş. Bir de adamla dalga geçiyorduk. Şüphelendik. Affet bizi reisim. Eyvah. Çok iyi paslaştılar be. Şimdi dikkat beyler, bak 2-1 oldu ha, şakası yok. Aman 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 oğlum aman. Dybala yapma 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 yapma. Eyvah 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 eyvah. Sforza kalk ayağa lütfen lütfen lütfen. Çok iyi pas be. Çok iyi paslaşma be. Vipotnik koş. Vipotnik koş. Vipotnik koş. Gol. Sen neymişsin baba? İkinci baba. Hat-trick. Vallahi Gyökeres'le beraber ikinci baba galiba. Önceki maç 2 gol. Bu maç 3 hat-trick. Ne oluyor? Bu ne yapıyor ya? Defans size de helal olsun lan. İyi savundunuz. Derken. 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 Helal helal. Oğlum bitirsene işte. Dördüncüyü mü atsın? Dördüncü mü atsın? Galatasaray'ı yendiğimize göre puan durumunu açtık. Yo gerçi daha ligin ilk haftası olduğu için Fener de peşimizde. Fener'e bak. Fener bu sezon galiba Fener başladı. Fener bu sezon galiba geliyor. Videonun başından beri beklediğim an. Gruplar belli oluyor.
Oğlum diğer gruplara göre çok iyi ha. Trabzon bu arada çıkmış şeye. Playoff'tan çıkmış. Trabzon Manchester City'nin grubunda. Galatasaray Juventus'un grubunda. Bizde Atletico Madrid en zor takım. Kulüp Brugge Shakhtar da ortalama bir takım. Ya bizde çok kötü takım yok. O biraz kötü ama çok iyi takım da yok. Atletico Madrid'de iyilerin bir tık düşüyor olabilir. Neyse. Grubumuz bu şekilde. Baba, baba monitörü öpeceğim. Çık. Avrupa'da en iyi oyuncu ödülü. Ballon d'Or mu oluyor bu? Yok. Avrupa'da en iyi oyuncu ödülü. Ballon d'Or değil. Ballon d'Or dünyada. Hatta için teklif geldi diyor. Dünyada en iyi oyuncu açıklandı mı? Galiba açıklanmış. Bakalım kim? Harry Kane, Martinez, Mbappe. Harry Kane piçine bizim siker. Gyökeres. Havada karada. Yılın menajer Kompany. Lan ben bunu uçururum. Oo, burada koymuş Harry Kane'le Martinez'e. Lan burada koydu da orada niye koymadı? Oğlum parayı vermişler almışlar ya. Lan Martinez'le Kane en iyi, dünyadaki en iyi oyuncularda var. Burada saplamışız, orada nasıl saplayamadık? Aynı yer. Trabzon var bir dahaki video. Transfer sezonu bitiyor. Beyler bir dahaki video aç o bildirimi. Geliyor. Trabzon derbisi. Ardından Atletico de Madrid Şampiyonlar Ligi maçı. Ondan sonraki video Babali kızışık. Kızışık fikstür. Beşiktaş derbisi. Kulüp Brugge Şampiyonlar Ligi. Fenerbahçe derbisi. Dayım aç o bildirimi diyorum bak sana. Fenasal videolar geliyor. Görüşmek üzere.